Pasliga Eskişehir ailesi olarak hepinize iyi akşamlar. Bu akşam sizler birlikte Emek City Haddini Bilbao maçıyla beraberiz. İki takıma da şimdiden başarılar. Ben Deniz, spikeriniz Ahmet Hakan Yılmaz. Bugün maçı ben sizlere sunacağım. O bölgede bir pas hatası. Rakip takımından seken top. Taç atışı Emek City ile devam edecek. Uzun bir vuruş o bölgede. Şimdi aradan pası isabetli değil. Taç atışı Emek City'yle devam edecek. Emre. Enes topu kontrol etti. Enes pasını aktardı. Engelde bir kez daha riskli bölgeye Emre. Emre çok şık sıyrıldı o bölgede. Emre bir çalım daha o bölgede. Hamit'e Emre. Çekti soluna. Emre bir kez daha çekti sağına. Hamit topu kazandı. Kontratak şansı. Hamit pası. Apo kontrolü iyi değil. Savunma topu uzun bir top Enes. Enes kafayla indirdiği bölgede. Takım arkadaşı yetişemedi. Kale vuruşunu kullanacak. Uzun bir vuruş geldi kaleciden. Emre. Evet, araya girdi. Hamit. Hamit topu havalandırdı o bölgede. Savunmadan seken top. Bir vuruş ve gol! Haddini Bilbao Emirhan'la 1-0 öne geçiyor. Emek City karşısında 1-0 öne geçen Haddini Bilbao ekibi. Uzun bir vuruş o bölgede. Kaleci rahatlıkla topu kontrol etti. Eliyle de uzun gönderdi. Apo. Kontrolü iyi değil. Taç atışı Emek City ile devam edecek Emre. <clears throat> Taç atışını kullandı. Selo pasını aktardı. Onun pası isabetli değil. Taç atışı Haddini Bilbao ekibinin. Apo. Mert pasını aktardı o bölgede. İyi bölgeye Apo sol çaprazda Apo. Kaleci girdi araya. Taç atışı Haddini Bilbao ile devam edecek. Şimdi Mertcan kullandı Sinan. Son müdahale Mertcan'dan. Taç atışı Emek City'nin. <clears throat> Emre taç atışını kullandı. Enes tek topu. Bir kez daha Enes aldı o bölgede. Sağ çaprazda Enes. Şut açısı aradı, bulamadı Sinan. Sinan vuruşu az farklı dışarıda. Sinan kaleyi düşündü o bölgede. Top yandan dışarıda. İlk etkili şutu Emek City'nin o bölgede. Kaleden uzun bir vuruş geldi. Top direkt olarak dışarı doğru ilerliyor. Apotel'in Taç atışını kullandı Haddini Bilbao ekibi. Havalanan top. Şimdi Sinan aldı. Sinan. Sinan oraya giren isim o bölgede Hamit olması gerekiyor. Enes. Oyun devam ediyor. Enes pasını aktardı Emre. Bir koşu var. Uzun bir top. Bir tık arkasında kaldı. Çıkmadan yetişmeyi başardı. Bir de pası geçmedi. Sinan. Taç. Uzun vuruşu isabetli değil. Taç atışı Emek ile devam edecek. Emre. <clears throat> Taç atışını kullandı. Enes tek topu isabetli değil. Apo. Çok tehlikeli bölgeye Apo. Onun pası. Emirhan kontrolü iyi değil. Belki de iyi olsaydı kaleye yaklaşabilirdi. O bölgede yapılan müdahale. Serbest vuruş. Emek City'nin. Özür dilerim, Haddini Bilbao ekibinin. Emirhan. Serbest vuruşu havalandırdı Apo'ya doğru. Apo'nun arkasında kaldı. Kale vuruşu kullanacak gibi gördüm ama yanlış olmasın. Selçuk uzun bir vuruş o bölgede. Enes'e gelmedi. Savunmadan bir müdahale. Emirhan pasını aktardı. Sinan güzel döndü. Sinan baktı kaleye. Sinan'ın vuruşu. Farklı şekilde top dışarı çıktı. Kale vuruşuyla tekrardan oyun hareketlenecek. Selçuk aradan pası. Mertcan. Hamit'in baskısı var. Emre sıyrıldı Hamit'ten. Yanında bir kez daha Emre var orta bölgede. Emre Apo baskıya geldi. Güzel döndü. Bir vuruş. Direğin dibinden dışarıda. Emek City bir kez daha gole yaklaştı. Emre'nin orada küçük bir sakatlığı var. Kale vuruşunu kullanacak. Uzun bir vuruş geldi o bölgede. Emirhan'a doğru. Kaleci de bıraktı. Top direkt olarak dışarı çıktı. Enes orta bölgede. Enes aradan pası yerde kaldı. Ayağa kaydı gibi gördüm ama top kaleci de o bölgede. Şimdi yanındaki arkadaşıyla oynadı. Çizgisinde Emirhan. Emirhan, Apo tekte çıkardı Sinan. Sinan aradan pası iyi bölgeye. Sol çizgide şimdi içeri doğru hareketlendirdi. Hamit. Hamit bir şık çalım. Hamit orta bölgede Apo var. Apo güzel döndü. Enes'in müdahalesi yerinde. Şimdi araya girdi. Baktı kaleye. Vuruşunu yaptı. Emre'den seken top köşe vuruşu kazanıyor Haddini Bilbao ekibi. Onlar da ligdeki ikinci maçları, ilk maçlarında The Order'la karşılaşmışlardı ve o maçı mağlubiyetle tamamlamışlardı. Sinan'dan etkili bir vuruş gelmedi. Taç atışı Emek City'nin.
Uzun bir vuruş. İsabetli bir pas değil. Taç atışı kullanıldı o bölgede. Enes'in baskısı var. Enes baskı sonuç getirdi. Sağ çizgiye çok süratlendi o bölgede. İçeri doğru hareketlendirdi. Sonrasında Hamit'in müdahalesi yerinde. Müdahalesi. <clears throat> Serbest vuruş. Emek City ekibinin o bölgede sert bir müdahale geldi. Serbest vuruşta oyun devam edecek. Ceza sahası çizgisine yakın bir bölge. Baraj kurulmadı. Şimdi yerden çevirdi. Hamit girdi araya. Taç atışı. Evet, taç atışıyla oyun devam edecek. Mertcan. Taç atışını kullandı o bölgede. Emre'nin elle müdahalesi. İterek müdahalesi. Şimdi uzun bir vuruş geldi. Savunma karşıladı. Top havalandı. Orta bölgede boşta kalan top Enes'e doğru gidiyor. Enes kafayla çevirdi. Döndü. Vuramadı. Penaltı o bölgede. Yapılan müdahale. Özür dilerim. Top çizgi dışında. Serbest vuruş. Emek City'nin o bölgede, penaltı değil. Düzeltiyorum. Dakika 8'i geride bıraktık. 1-0'lık Haddini Bilbao üstünlüğü devam ediyor. Enes geliyor şimdi. Enes'in vuruşu. Emirhan'dan sekti top. Sonrasında direkt olarak dışarı çıktı. Taç atışıyla oyun tekrardan devam edecek. Ceyhun. Ceyhun çekti sağına. Ceyhun, Sinan'ın müdahalesi, bir kez daha taç atışı. Emek City'nin. Ceyhun bıraktı o bölgede. Emre. Taç atışını uzun kullandı. Savunma karşıladı. Kontratak şansı olabilir. Apo kontrolü iyi değil ama yetişmeye çalışıyor. Kaleci kalesinden çıktı ve topu uzaklaştırdı. Mertcan indirdi. Onun pası isabetli değil. Mert pasını aktardı. Hamit sıyrıldı rakibinden. Hamit çıkmadan yetişti. Oyun devam ediyor. Hamit sol çaprazda çevirdi içeriye Apo. Top arkasında kaldı. Oyun devam ediyor. Şimdi çevirdi içeriye. Serbest vuruş. O bölgede bir kez daha gole giden hata arkadan kesti ve kaptan serbest vuruşa neden oldu. Bir de sarı kart gördü. Dakika 9.
Seydi Can Özlü topun başında, iki kişilik baraj var. Seydi plasesi kaleci, seken top Enes. Bir kez daha kaleci ve gol! Emek City beraberliği yakaladı. Enes'in golüyle durum 1-1. Seydi serbest vuruştan serbest vuruşunu kullandı. Kaleciden seken top Enes. Kaleciyle karşı karşıya bomboş pozisyonda topu ağlara göndermeyi başardı. Enes'in baskısı vardı. Hamit. Kaptan. Çok şık sıyrıldı Enes'ten. Sol çizgiden ilerlemek istiyor. Kaptan pası geçmedi Emre'den. Emre. Oyun devam ediyor. Sinan. Emre iki kişi arasından sıyrılmayı başardı. Emre kayarak müdahalesi Sinan'ın. Serbest vuruş Emek City'ye devam edecek. Selçuk uzun bir vuruş. Savunmadan seken top. Oyun devam ediyor. Emirhan orta bölgede. Solunda Hamit topu kontrol etti. Hamit. Bir tek top Apo'dan Emirhan. Emirhan'ın vuruşu ve gol! Emirhan ceza sahası dışından temiz vuruşla sağ köşeye plaseli topu bıraktı ve tekrardan öne geçti. Haddini Bilbao ekibi, durum 2-1. Dakika 11. Haddini Bilbao bir kez daha öne geçmeyi başardı. Santra vuruşuyla oyun devam ediyor. Selçuk pasını aktardı. Bir kez daha Selçuk iadesini aldı. İki kişi arasından da sıyrılmayı başardı. Selçuk Sinan'dan da sıyrıldı. Pasını da aktardı Enes. Kaleyi cepheden gören bir nokta Enes. Şut fake'i verdi. Pasını aktardı Seydi. Seydi Can. Savunmanın müdahalesi. Taç atışı MXT'nin Seydi. Taç atışını kullanacak Emre. Topu kontrol etti Emre. Apo elle müdahalesi. Serbest vuruş. MXT'nin sağ çaprazdan kazanılan bir serbest vuruş. Selçuk geldi. Plasesi çerçeveyi bulmadı. Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Kale çizgisinde Emirhan. En terste kaptana doğru, kaptan çıkmadan yetişti. Oyunda tuttu topu. Çizgiden süratle devam ediyor. Sonrasında Selçuk girdi araya. Köşe vuruşu Haddini Bilbao ekibinin o bölgede kendi yarı sahasından çok hızlı süratlendi. Çizgiden topu sürdü. Sonrasında savunmanın müdahalesiyle köşe vuruşunu takımına kazandırdı. Yerden sert ortası, kaleci karşıladı o bölgede. Seydi. Hamit araya giren isim. Taç atışı MXT'nin Emre. Taç atışını kullandı. Enes geriye Selçuk. Topu havalandırdı. Berkay. Berkay onun pası Seydi'ye. Son anda Emirhan'dan bir müdahale. Taç atışını kullanacak Seydican.
Seydi taç atışını şimdi kullandı. Oyun devam ediyor. Tek kişilik baraj Emirhan'dan. Şimdi geldi takım arkadaşı Arif. Seydi pası Selçuk plasesi savunmadan seken top Apo kontratak şansı olabilir. Emirhan çıkardı kaptana doğru. Pası isabeti değil. Taç atışı Emek City'nin o bölgede. Haddini Bilbao'nun 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Selçuk kullandı Enes. Enes baktı kaleye, sert vuruşu. Hamit'ten sekti top. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Emek City ekibiyle beraber Selçuk o bölgede köşe vuruşunu kullanmaya gitti. Selçuk havalandırdı. Savunmada kaptan müdahalesini yaptı. Taç atışını kullanacak bir kez daha Emek City ekibi Emre. Emre taç atışını kullandı. Savunmadan seken top Emirhan. Şimdi Sinan aldı. Topu havalandırdı Apo'ya doğru. Berkay da koşuyor bölgede. Kaleci de çıktı kalesinden. Savunmadan bir müdahale. Seken top. Sinan'ın vuruşu direğin dibinden dışarıda. Harcanmış bir pozisyon. Haddini Bilbao adına. O bölgede Sinan boşta kalan topu kaleye doğru gönderdi ama çerçeveyi bulamadı. Farkı ikiye çıkartabilirdi. Haddini Bilbao ekibi kale vuruşuyla Emek City ekibiyle oyun devam edecek. Şimdi orta bölgede Sinan girdi araya. Selçuk topu tehlike bölgesinden uzaklaştırdı Arif. Çok şık sıyrıldı Hamit. Pasını aktardı. Kaptanın pası kaleciye kadar geldi top. Sağda Emirhan var. Tek topu Enes'ten geçmedi. Taç atışı o bölgede Haddini Bilbao ekibiyle devam edecek. Emirhan bıraktı Arif'i. Arif. Arif Can. Apo çok şık sıyrıldı ama topu kaybetti. Sinan şimdi pasını aktardı Apo'ya. Apo bıraktı Sinan'a. Sinan'dan önce Selçuk'tan kritik bir müdahale. Bir köşe vuruşu da Haddini Bilbao ekibiyle devam edecek. İki takım da bugün çok istekli. Haddini Bilbao ekibinin 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Çok şık sıyrıldı o bölgede kaptan. Kaptan baktı kaleye, çekti soluna. Kaptan şimdi çevirdi içeriye. Selçuk'tan sekti top. Selçuk kontrol etti. Pası isabeti değil Hamit. Bir kez daha Selçuk topu kazandı. Boşta kaldı. Hamit vuruşu. Emre'den sekti Sinan. Sinan savunmanın müdahalesi. Taç atışı Haddini Bilbao'nun. Hamit taç atışını kullandı. Emirhan topu havalandırdı. Hamit'e doğru. Tehlikeli bir hareket o bölgede. Serbest vuruş.
Emirhan çıkardı. Mertcan'ın vuruşu. Savunmadan seken top. Bir kez daha köşe vuruşu. Haddini Bilbao ekibi Apo ile beraber kullanacaklar o bölgede. Apo yerden çevirdi. Mertcan'dan seken top. Sinan vuruşu. Direğin dibinden dışarıda. Haddini Bilbao ekibi bir kez daha gole çok yaklaştı ama çerçeveyi bulamadı. Direğin dibinden top dışarı çıktı Emre. Bir kez daha Emre iadesini aldı. Apo'nun baskısı var. Enes tekte çıkardı o bölgeden. Kontrolü iyi değil takım arkadaşının. Taç atışı Haddini Bilbao'nun. Emirhan en arkada. Hamit bomboş. Sinan. Emirhan tek topu geçmedi Enes'ten. Enes topuk pası. Emirhan girdi araya. Oyun devam ediyor Emirhan. Emirhan çevirdi içeriye. Apo girdi araya. Apo en solda Mertcan var. Mertcan aldı sağ ayağına. Plasesi direğin dibinden dışarıda bir kez daha. Uzak köşeye vuracak gibi gözüktü. Sonrasında bir şaşırtmayla yakın direğe yerden sert bir vuruş. İsabetli değil. Kaleci Berkay. Hamit en geride. Berke. Orta bölgede bir kez daha Hamit kontrol etti topu. Sağında Emirhan. Uzun bir top. Emre'yi açtı. Apo güzel kontrol. Apo'nun vuruşu son anda kaleci. Köşe vuruşu bir kez daha Haddini Bilbao ekibinin. Apo net bir fırsatı gole çeviremedi. Şimdi köşe vuruşundan topu kaleye göndermeyi denedi ama çerçeveyi bulamadı. Etkili bir vuruştu Apo'dan. Son iki pozisyonda pozisyonun kahramanı Apo. İş başında kale vuruşuyla oyun devam edecek. Şimdi Hamit girdi o kale vuruşunda. Hamit son anda Seydican Özlü müdahalesi. Taç atışı Haddini Bilbao'nun, iki genç takım, iki dinamik takım. Mertcan çeviremedi, Emre'den sekti. Hızlı çıkmak istiyor Seydican. Seydi. Mertcan karşıladı onu. Seydi. Seydi çok şık sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Şimdi bir vuruş. Kaleci Berke. Avantajı vardı o bölgede Seydican'ın. Şimdi Berke'den uzun bir top ama Hamit için hızlı kale vuruşuyla oyun tekrardan hareketlenecek. Selçuk kale vuruşunu kullanacak. O bölgede takım arkadaşlarından koşu istedi. Selçuk'tan uzun bir top. Takım arkadaşı kontrolü iyi. Emirhan. En geride Berke. Seydican'ın baskısı var. Berke uzun bir vuruş. Seydican'dan sekti. Yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Arifcan topu uzaklaştırdı. Apo. Kontrolü iyi. Çizgide Apo. Selçuk'tan sıyrıldı. Apo bir kez daha Selçuk karşısındaydı. Selçuk'un müdahalesi. Taç atışını kullanacak. Bir kez daha Haddini Bilbao.
Apo kullandı taç atışını. Arifcan kontrolü, Arifcan araya giremedi. Sinan'ın plasesi savunmadan sekti. Hamit, onun plasesi bir kez daha kaleciye, kalesinde başarılı Emirhan. Emirhan en terste Mertcan gösterdi ama Mertcan için biraz yüksek bir top. Taç atışı Selçuk. Taç atışını Emre ile değerlendirdi. İadesini aldı Selçuk bir kez daha. Selçuk'tan uzun bir vuruş. Kaleci Berke'ye kadar geldi. Müdahalesini yaptı. Kontrol edemedi belki o bölgede. Seydi köşe vuruşunu kullanacak. Dakika 20'ye geldik. Seydi ortası Berke. Tekte kontrolü iyi o bölgede. Hızlı çıkmak istiyor. Haddini Bilbao ekibi Sinan. Sinan rakibinden sıyrıldı ama son müdahale ondan. Taç atışı Emek City ekibinin kendi yarı sahasından kullanacak. Emre kullandı. Berkay. Çok şık pas. Enes. Arif girdi araya. Taç atışı <clears throat> Emeks'in Enes kullandı. Berkay bir kez daha Enes. Tekrar Berkay'ı düşündü. Hamit topu uzaklaştırdı. Top inanılmaz bir kavis aldı. Direkt olarak dışarı çıktı. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Emre topu kontrol etti. Emre bacak arasından iyi top Apo'ya ama Mertcan girdi araya. 3'e 2 pozisyon. Mertcan sağında Sinan, solunda Apo var. Mertcan rakibinden sıyrıldı. Vuruşunu yaptı ve gol! Mertcan'ın vuruşu top ağlarda, durum 3-1. Haddini Bilbao farkı 2'ye çıkardı. Haddini Bilbao 3, Emek City 1. Selçuk kaleyi düşündü. Kaleci Berkay için rahat bir top. Hızlıca başladı Berke o bölgede. Emirhan. Orta bölgede Hamit. Önünde büyük bir boşluk var. Bir kez daha Emirhan'ın iadesini yaptı. Emirhan en terste kaptanı Mertcan. Mertcan'dan uzun bir vuruş. Savunma karşıladı. Berkay. Takım arkadaşına orada Emirhan'ın müdahalesi yetersiz. Berkay pası Selçuk'a. Selçuk topu havalandırdı. O bölgede Mertcan eşliğinde top dışarı çıktı. Taç atışında hızlıca kullandı kalecisi Berke ile. Berke. Orta bölgede Hamit pas almaya gelmişti. Pasını aktardı Mertcan'a. Önünde büyük bir boşluk var. Mertcan içeri doğru kat etti. Mertcan aradan pası iyi bölgeye. Apo'nun vuruşu. Kaleci o bölgede etkili bir kurtarışa imza attı. Sinan, onun pası Emirhan. Emirhan'ın vuruşu. Bir kez daha kaleci. Seken top Sinan topu kontrol edemedi. Yerde kaldı. O bölgede Sinan'a yapılan müdahale. Serbest vuruş. MX'nin sağ çaprazdan bir serbest vuruş kazandı. Haddini Bilbao ekibi.
Topun başında Emirhan var. Tek kişilik baraj. Emirhan'ın vuruşu. Top ağlarda. Muhteşem bir gole imza attı Emirhan. Durum 4-1 oluyor. Farkı 3'e çıkardı Emirhan'ın bu golüyle beraber. Haddini Bilbao ekibi santrale oyun tekrardan devam edecek. Selçuk santra vuruşla başladı. Enes. Seydi. Seydi hızını kullandı. Seydi rakiplerinden bir bir sıyrıldı. Seydi bir rakibinden daha sıyrıldı. Emirhan'ın o bölgede Seydi'ye yaptığı müdahale. Serbest vuruş. Dakika 23. Sarı kart gören isim o bölgede Emirhan oldu. Serbest vuruşu şimdi kullanıldı, yerden pası. Selçuk onun vuruşu, kaleci Berke çok iyi kapattı açısını. Seydi, Selçuk çevirdi. Enes. O da havalandırdı. Enes kafasıyla çevirdi. Apo kontrol etti topu. Tehlike daha geçmedi. Seydi o bölgede sarı kart gören isim oldu bu sert mücadele sonrasında. Tekrardan oyun hareketlenecek. Mertcan'la beraber bıraktı. Berke kullanacak serbest vuruşu. Uzun bir vuruş. Kaleye doğru. Üstten dışarıda. Tekrardan kale vuruşuyla oyun devam edecek. Artık maçta son bir dakika diyebiliriz. Son dakikalara girdik. Orta bölgede Emre. Apo girdi araya. Oyun devam ediyor. Apo'nun o bölgede yaptığı müdahale. <clears throat> Serbest vuruş. Emek City'nin. Emre. Topu kontrolü değil. Hamit pasını aktardı Mertcan. Onun da kontrolü iyi değil Arif. Pası iyi değil onun da. Emre yerde kaldı Apo'nun müdahalesi. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor.